Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu videodan bir tane çekmiştim. O videoda arkadaşlar şunlar gelmişti. Böyle 3 boyutlu ceketler vardı. Açılırsa göstereceğim. Neyse o videoda görürsünüz veya da kendiniz denersiniz. Şimdi bunlar vardı arkadaşlar zaten. Bunların böyle şeyi geldi. Kısa kollu tişört halleri de benim karakter niye kare oldu? Dur. Gir şuraya. Şunu. Ha. Böyle kısa kolluları geldi arkadaşlar. Tövbe estağfurullah tövbe. Böyle kısa kollular geldi. Bir de daha kaç bin kere diyeceğim. Bir de böyle pijamalar geldi. Pantolonlar. Bu video üçüncü çekişim. Biri çok kötü oluyor, biri çok uzun oluyor. Bu videoda yapacağız inşallah karakteri. Ben bu arada bu kolla yapmayacağım karakterimi. Ben gideceğim, bununla yapacağım. Şimdi arkadaşlar siyahın üstüne beyaz uymuyor. İsterseniz deneyek. Bakın yani. Bana göre uymuyor. Da dur bir beyaz ayakkabı giysek. Nasıl olur? Da gibi oldu. Kötü kötü. Belki siz beğenmiş olabilirsiniz de ben beğenmedim. Beğenmedim. Kardeşim beğenmedim der. Beğenmedim demiyor, beğenmedim. Şimdi bunu takalım bir de. Tak abicim. Tak hemen tak. Onu taktım ya. Niye gözüküyor? Tövbe estağfurullah. Ben de takmam bu kadar basit. Şimdi saçımızı da takalım. Kaç dakika? 2 dakika. Nice. Şöyle şunu takalım. Nice. Bir de gidelim. Bunu takalım. Bu nasıl? Bunu takalım. Bu nasıl? Bu. Bu yüzden neden 3 tane var? Ay 2 tane. Üçüncü de bu. Bundan niye 3 tane var? Tamam aga. Taktık. Karakter 3000 kere böyle sağa sola baktı. Mal oldu karakter. Baga girdi. Şaka, baga girmedi. Böyle her şeyi çıkarıp takarsanız böyle karakter hakkı rahmetine kavuşur. Şaka şaka. Ama böyle ikide bir böyle böyle etrafına bakar. Deli gibi. Ben lollipop yiyeceğim. Çilekli lollipop yiyeceğim. Bakın.
Çilekli lollipop. Allah belanı. Çilekli lollipop, elmalı lollipop, karpuzlu lollipop. Bak bu çilekli lollipop, elmalı lollipop. Bu da karpuzlu lollipop. Bu da derili lollipop. Şaka şaka. Bu da portakallı lollipop. Lollipop. Abi taktığım şeyler gözükmüyor lan. Bug'a girdi Roblox. Roblox. Bug'a girdi Roblox. Ben daha deminki karakterin aynısını yapıyorum. Ha ha. Aha geldi oley. Dur ben niye aşağı indim ki? Kafam gitti. Bunları takmayayım ben. Takmayayım, takmayayım, takmayayım. Geçtik orayı. Açıldıklar. De buradaki çoğu şey mavi. Ay çoğu şey yok hepsi. Şimdi bu çantayı taksak bir gibi gözükecek olacak yani. Olacak. Olacak. Yani kötü gözükecek. Siz anladınız. Bunu mu taksam ya? Bunu takayım. Nice. Tamam şimdi benim özle oyunuma girelim. Yani özel. Şimdi ben genelde videoyu durdurup giriyorum değil mi? Öyle yapacağım. Evet açılıyor. Oley. İnşallah bir anda bir şey çıkmaz. Oh be. Şansa bak. Lan çocuk. Çocuk öldü. Hı, aferin. Neden herkes olduğu yerde koşuyor? İnternet mükemmel oldu. <laughs> Neyse biz karakterimize bakalım. Bu arada atabilir he. Atabilir. Bakalım karakter. Güzel. İnternet bir geldi geberdim gittim. Bismillah. Bismillah. Oğlum. Bismillah ne oluyor lan? Bismillah. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum? Heh, düzeldi.
Böyle karakter güzel. Ben bir parka kaçayım bu arada. İstemiyorum abicim. Ben kısıyorum arkadaşlar ses. Korkunç sesler. Al parayı al. Hem video çekiyorum hem para topluyorum. Mükemmel. Abi ben ne biçim bir parkurcuyum ya. Parkur oyuncusuyum. Parkurcu ne lan? Adam bak. Böyle karakter yani güzel, güzel oldu. Güzel. Aynen daha 3000 kere güzel, güzel, güzel diyeceğim. Şaka. Benim bir önceki yaptığımda şu şey yoktu. Çanta. Onu şimdi taktım. Onu baga giriyorum konuşurken böyle bir dansımızı edelim. Cukko cukko dansını cukko cukko şöyle cukko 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 yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha çok Roblox videosu için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.